Bu sefer farklı bir şey yapayım dedim. Eminim sizlerin de aklında vardır. Şu dizide şu kalsaydı ya da şunun geldi iyi oldu dediği. Onu birlikte değerlendirelim istedim. Leyla ile Mecnun. Herhalde benim Avrupa Yakası'ndan sonraki en sevdiğim işlerden bir tanesi. Gerçekten çok kaliteli bir iş. Leyla ile Mecnun konusunda gerçekten herkesin düşünceleri farklı. Ama ben açıkçası ilk Leyla'nın her zaman Ali Atay'ın da dediği gibi daha büyüsünde olduğuna inanıyorum. Keşke Ezgi Asaroğlu kalsaydı. Ama diğer Leyla'larımız da çok iyi. Çocuklar Duymasın'da Light Selami canlandırıyordu Gönül'ün eşini. Sonradan Zero Tuna geçti. Açıkçası ben Selami'yi daha çok seviyordum. Çünkü Tuna da sadece Gönül'e ne kadar iyi bir eş olduğunu yansıtıldı bana sorarsınız. Selami'de Haluk'un dalga geçmesine rağmen, Gönül'ün dominantına rağmen Selami'nin içindeki naifliği görüyorduk. İşte zamanında bale yapmış, resimden anlıyor, sanattan anlıyor, duygusal. O yüzden ben Selami'yi bir parça daha çok seviyordum. Ama tabii ki Volkan Severcan da çok kaliteli bir oyuncu. O da tartışmaya kapalı. Özellikle koydum. Öncelikle iki oyuncu da çok kaliteli oyuncular. Ki ben Settar Tanrıöğen'i dünyada karşılaşmış gibi de izledim. Hayran kaldım o tiyatroda. Yani mutlaka tekrar yapılırsa herkesin izlemesini tavsiye ederim. Ahmet Mümtaz Taylan çok beğendiğim oyuncular arasında gerçekten çok çok iyi bir oyuncu. İki oyuncu da çok kaliteli. Ben öncelikle bu arada Ahmet Mümtaz Taylan'ı çok tebrik ediyorum. Adamda peygamber sabrı var. Yani o sorular bana sorulsa illallah gelir. Yeter yani. Sürekli aynı şeyler soruluyor. Sürekli Sayın Ahmet Mümtaz Taylan da aynı cevabı veriyor. Sürekli ama. Yani sabrından dolayı ben kutluyorum. Şimdi şöyle, eğer Apu karakterini değerlendirecek olursak ben eşini aldatan birine Settar Tanrıöğen'i çok yakıştıramıyorum açıkçası. Daha yumuşak başlı biri ama Ahmet Mümtaz Taylan yani tamam bu olur, her türlü olur diyenlerden. O yüzden ben değişikliğe hiç soğuk bakmayanlardanım. Ama iki oyuncu da çok kaliteli, bu tartışmaya kapalı. Sanıyorum Yaprak Dökümü Fan Club'ının en böyle üzücü yapılan değişikliği. Valla ben Yaprak Dökümü'nü izlemedim. Linçlere hazırım. O yüzden de hani hangisi daha sağlıklı, daha iyi, daha kötü ayrım yapamayacağım. Aşağıda yorumlara bekliyoruz efendim. Ve sonuncu koyduğum, eklediğim Avrupa Yakası dizisi. Şimdi biliyorsunuz ilk sezonlarda Bülent Polat Şesu karakterine hayat veriyordu. Sonradan Tanrıverdi karakteriyle Sarp Apak'a geçti. Açıkçası ben iki oyuncuyu da çok seviyorum Avrupa Yakası'nda. İkisini de çok seviyordum. Ama Şesu'nun ben açıkçası hani daha küçük bir yerden İstanbul'a yerleşip Gündüzleri ofis boy olarak Avrupa Yakası'nda çalışıp geceleri caz kafede çalışması, sürekli elinde kitap olması, kitap okuma alışkanlığının olması ve bakış açısını ben daha çok beğeniyordum. Ama Sarp Apak da gerçekten çok güzel bir enerji verdi. Canlı bir enerji oldu Avrupa Yakası'nda. Yeni bir enerji oldu. Ama benim gönlüm biraz daha Şesu karakterine kayıktı ama Tanrıverdi'yi de seviyoruz. Siz nasıl değerlendirirsiniz? Aşağı yorumları bekliyorum.